Sayın Şevkin.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Ülkemizde maden kaynaklarının ön ve detay arama döneminde maden yerlerinin doğru belirlenmesi ve kullanımında iş cinayetlerinin önüne geçilmesi hususunda jeoloji mühendislerine büyük ihtiyaç var. Yer bilimcileri madenlerde göçükler ve patlamalara karşı önlem alınması için sahalarda olmalıdır. Depremler, doğal afetler ve yanlış yapılaşmaya karşın bilimsel verilerle donanmış jeoloji mühendisleri gerek bu alanlarda gerekse maden alanlarında geriye dönüşü olmayan yanlışlıkların asgari düzeye indirgenmesi ve hem kamu hem de özel madencilikte mutlaka yer almaları gerekiyor. Madenlerin işletme ruhsatı öncesi ve arama detaylı arama döneminde mutlaka jeoloji mühendisi zorunluluğu getirilmelidir.
21'e Ömer Faruk Yavuz.
Yeni acılar yaşanmaması için, maden kaynaklarımızın heba olmaması için gerek hükümetin gerekse özel sektörün buna önem vermesi gerekiyor.
Sıra kimde?
Jeoloji, jeofizik, ziraat, maden, inşaat mühendisi